Eğer yaptığı soruşturmaların, araştırmaların sırasında yeterli şüpheye ulaşmışsa, Cumhuriyet Savcısı bir iddianame düzenleyip mahkemeye verecek. Fakat bunun öncesinde e, savunma haklarını tam olarak sağlayabilmek için dosyanın e, savunmaya açılması gerekiyor. yüz elli yedinci maddeye göre yüz elli üç ile beraber okursak, iddianamenin kabulü ile birlikte soruşturmanın gizliliği sona eriyor. Bu nedenle Alman hukukunda daha soruşturma evresindeyken savcının araştırmaların bittiğini dosyaya not etmesi kuralı konmuş. Bu kural bizde yok. Bu nedenle gizlilik daha ileri doğru bir aşamada bitiyor. Ve savcı yeterli şüpheye ulaştığı kanaatine erişirse bir iddianame düzenleyip yetkili ve görevli mahkemeye veriyor. Şimdi iddianame düzenlemeden de e, muhakemenin ilerlemesi mümkün. Bunu e, ön ödemede görüyoruz, uzlaştırmada görüyoruz, seri muhakemede görüyoruz ve bu gibi usullerde soruşturma evresindeyken dava sona erebiliyor. Bunu da biz ceza muhakemesinin uygunluk prensibine bağlıyoruz. Morfolojik prensiplerden biri olan uygunluk prensibine göre her muhakemenin tüm aşamalardan geçmesi gerekmiyor. Eğer yeterli bir adil yargılanma hakkını sağlayacak düzeyde bir gelişme olmuşsa, ön ödemede olduğu gibi, bir ceza kararnamesinde olduğu gibi doğrudan hükme gitmek de mümkün. Şimdi bütün bu aşamaları geçtik. Bugünkü konumuz duruşma hazırlığı. Yani mahkemeye iddianame verildi. Mahkeme iddianameyi C M K yüz yetmiş dört kapsamında inceledi, kabul etti ve yüz yetmiş beşinci maddeye getirdi bizi. Duruşma hazırlığına başlıyoruz. Maddeye birlikte bakalım şimdi yüz yetmiş beşinci maddeye.